Uzak Doğu'nun kalbinde, neon ışıklarının gökyüzüne doğru birer ateş böceği gibi yükseldiği bir şehir hayal edin. Tokyo, dünyanın en kalabalık metropollerinden biridir. Yaklaşık on dört milyon kişinin yaşadığı bu şehir aslında Japonya'nın başkenti olmasının ötesinde teknoloji ile gelenekleri aynı potada eriten eşsiz bir yer. Burası gökdelenlerin gökyüzünü deldiği ama hemen yanı başında yüzlerce yıllık tapınakların sessizce ayakta durduğu bir şehir. Sabahın erken saatlerinde işe giden binlerce insanın oluşturduğu sessiz ve düzenli kalabalık. Akşam olunca yerini ışıl ışıl mekanlara, lezzetli sokak yemekleri ve hiç bitmeyen bir enerjiye bırakıyor. Tokyo sadece devasa alışveriş merkezleri, yükselen teknoloji mağazaları ya da modern mimarisiyle ünlü değil. Aynı zamanda sakura ağaçlarının baharda açan pembe çiçekleri, geleneksel adetleriyle kendi kültürünü korumayı başaran bir şehirdir. Her bölgesi başka bir dünyaya açılan bir kapı gibidir. Bir yerde samurayların hikayelerini dinleyebilir, başka bir yerde en yeni robot teknolojilerini test edebilirsiniz. Tokyo, geçmiş ve geleceğin aynı anda yaşandığı bir zaman kapsülü gibidir. Gündüzleri düzenin, teknolojinin ve disiplinin hüküm sürdüğü Tokyo. Ama güneş batınca bu dev metropol şehir adeta başka bir dünyaya dönüşmektedir. Dar sokaklardan yükselen sake kokusu, karaoke barlarından taşan şarkılar ve hiç uyumayan bir kalabalığın arasında kaybolan yüzler. Burada gece yalnızca karanlığın gelişiyle değil, bambaşka bir hayatın başlaması demek. Shibuya, Tokyo'nun gençlik enerjisinin merkezidir. Dünyanın en ünlü yaya geçidi olan Shibuya Caddesi'nde ışıklar yanıp söner ve yüzlerce insan aynı anda hareket eder. Gece olduğunda burası moda severlerin, müzik tutkunlarının ve gece kuşlarının buluşma noktası haline gelir. Üst kat barlarından şehir manzarasını izleyebilir, alt katlarda ise gece kulüplerinin ritmine kapılabilirsiniz. Gece kulüplerinin önünden geçerken çok tuhaf giyinmiş anime kızlarını görebilirsiniz. Bu kızlar aslında cosplay kültürünün en parlak temsilcileridir. Gündüzleri öğrencilik yapan, kafelerde çalışan ya da normal ofis işinde olan bu gençler gece olduğunda Tokyo'nun eğlence bölgelerine gelir ve kendilerini rengarenk peruklarla, abartılı makyajları ve anime karakterlerinden fırlamış kıyafetleriyle bambaşka bir insana dönüştürür. Kimisi maid cafe denen hizmetçi konseptli kafelerde çalışır, kimisi sokakta turistlerle fotoğraf çektirir. Bazıları ise özel partilere, etkinliklere katılır. Bu iş yalnızca para kazanmak için değil, aynı zamanda kendi tutkularını yaşamak için de yapılır. Birçok anime kızı çocukluğundan beri izlediği karakterleri canlandırmayı hayal etmiştir Ve Tokyo'nun gece hayatı onlara bu fırsatı verir. Bazıları giydikleri kostüm sayesinde kendi gerçek kimliklerinden sıyrıldıklarını, daha özgür hissettiklerini söylerler. Tabii bu dünyanın da bilinmeyen yanları var. Dışarıdan bakıldığında masum bir eğlence gibi görünse de bazıları uzun saatler boyunca çalışır. Gece yarısından sonra bile sahnede dans ederler. Ve bu renkli dünyanın içinde hem arkadaşlıklar hem de rekabetler vardır. Birçok anime kızı bu dünyaya maddi nedenlerle adım atar. Japonya'daki büyük şehirlerde yaşamak pahalıdır. Üniversite masrafları, kira, günlük yaşam giderleri gibi kalemler gerçekten masraflıdır. Gündüz yapılan yarı zamanlı işler bu yükü hafifletmeye yetmez. İşte bu noktada gece hayatı onlara cazip gelir. Çünkü burada tek bir gecede bir haftalık kazançlarını elde edebilirler. Özellikle Akihabara ve Shinjuku gibi bölgelerde bazı işletmeler anime kızlarını adeta bir marka gibi kullanır. Cosplay barları, temalı gece kulüpleri gibi mekanlar genç kadınların dış görünüşlerini, giyim tarzlarını ve sevimliliklerini birer pazarlama aracı haline getirir. Menülerdeki içecek fiyatları normal bir kafeye kıyasla birkaç kat daha yüksektir. Çünkü müşteri sadece kahve içmez, yanında gülümseyen, onunla sohbet eden ve kendini özel hissettiren bir karakter satın alır. Bu kızların çoğu kendi isimleri yerine sahne adları kullanırlar. Müşterilerinin karşısındaki kişi aslında bir karakterdir. Gerçek hayattaki sorunlarını, yorgunluğunu, mutsuzluğunu kapının dışına bırakmak zorundadır. Oyundaki rolünü oynar ve işin ilginç yanı bu rol ne kadar inandırıcı olursa o kadar çok para kazandırır. Bazı mekanlar müşteriyle daha fazla vakit geçiren, daha fazla fotoğraf çektiren, daha çok özel içecek satan çalışanlarına prim vermektedir. Bu yüzden anime kızları adeta bir yarış halindedir. Kimisi sürekli daha ilginç kostümler dener, kimisi daha neşeli ve enerjik görünmeye çalışır. Çünkü gecenin sonunda kazanç tamamen müşterinin ne kadar harcadığına bağlıdır. Bu sektör turistler için eğlenceli ve ilginç görünse de içeriden bakanlar için yorucu bir döngüdür. Geceleri geç saatlere kadar ayakta kalmak, sürekli gülümsemek, bazen hoş olmayan müşterilere bile kibar davranmak zorunda olmak ve en önemlisi tüm bunları yaparken gerçekte kim olduğunu gizlemek. Tokyo'nun bu renkli yüzü aslında ciddi bir ekonomik gerçeği de yansıtmaktadır. Anime kızları sadece birer eğlence figürü değil, aynı zamanda bir sektörün ayakta kalması için kullanılan, yaratılmış karakterlerdir. Onlar bu dev metropolün gece hayatının görünmeyen ticari motorlarıdır. Anime kızlarını andıran kıyafetler ve tavırlar müşterilerin kendini bir çizgi film dünyasında hissetmesi için özel olarak tasarlanır. Tokyo'da gece çalışan anime kızlarının merkezi Akihabara'dır.
Burası otaku kültürünün başkentidir. Çoğu anime kız kostümü seri üretim değildir. Müşterinin hayal ettiği imaja uyması için özel terziler tarafından hazırlanır. Bir anime kızı gece boyunca karakter modundan çıkmaz. Gerçekte nasıl biri olduğu müşteriye asla hissettirilmez. Bazı anime kızları müşteriye anime dünyasına uygun özel lakaplar verir. Bu müşteriyi hikayeye daha çok çeker. Menülerdeki kokteyller anime serilerinden alınan isimle sunulur. Bazı mekanlarda anime kızları dans eder, şarkı söyler ya da küçük sahne gösterileri yapar. Anime kızlarıyla fotoğraf çektirmek genelde ekstra ücrete tabidir. Çoğu ziyaretçi yalnızdır ve anime kızlarıyla geçirdiği zamanı sosyalleşme ihtiyacını gidermek için kullanır. Kokteyl yapılırken anime kızları sihirli sözler söyler ve el hareketleri yapar. Bu tamamen eğlence içindir. Turistler de bu mekanlara yoğun ilgi gösterir. Özellikle Avrupa ve Amerika'dan gelen anime hayranları burada zaman geçirmek isterler. Anime kızlarına dokunmak, onları takip etmek ya da kişisel bilgi sormak kesinlikle yasaktır. Çoğu mekan çalışan anime kızlarını tacizden korumak için çok katı güvenlik prosedürlerine sahiptir. Bazı yerlerde müşteriler anime kızlarıyla masaya oturur, sohbet eder ve içki ısmarlarlar. Bu aslında müşterinin daha fazla para harcamasını sağlamak amacıyla yapılan bir tür iş koludur. Tokyo'nun popüler bölgelerinde çalışan anime kızları bir gecede ortalama maaşlı bir çalışanın günlük kazancını elde edebilir. Her hafta yeni bir tema olur. Bir hafta büyücü, diğer hafta okul kızı, başka bir hafta ise uzay muhafızı gibi kostümler giyer. Bazı anime kızları temel İngilizce, Korece veya Çince öğrenir ki turistlerle daha iyi iletişim kurabilsin. Bazı müşteriler haftada birkaç kez aynı anime kızı görmeye gider. Çalınan şarkılar genellikle anime açılış müzikleri ya da J-pop'tan seçilir. Sosyal medyada gerçek yüzlerini paylaşmazlar. Sadece kostümlü hallerini gösterirler. Eğer bir kamerayla onları çekmek isterseniz genellikle yüzlerini kapatırlar. Çünkü ailelerinin bu işi yaptıklarına dair herhangi bir bilgisi yoktur. Birçok kız lise öğrencisi veya üniversite öğrencisidir. Ailelerinin haberi olmadan bu işlerde çalışıp okul harçlığını biriktirirler. Müşteriler mekan dışında anime kızlarını tanısalar bile selam vermezler. Çoğu mekan yalnızca bilenlerin girebildiği üst katlarda veya dar sokaklarda bulunur. Bazı mekanlarda anime kızları müşterilerle masa oyunu, kart oyunu veya video oyunu oynar. Eğer mekan canlı müzik sunuyorsa anime kızları bazen seyirciden gelen istek üzerine doğaçlama sahne yapar. Bu işte popülerleşen bazı anime kızları gerçek şarkıcı veya model olarak kariyer yapar. Bazı müşteriler anime kızını gerçekten sevdiğini düşünerek ona hediye gönderir. Bu mekanlar genellikle turlarda yer almaz. Ancak bilenler için Tokyo'nun en ilginç deneyimlerinden biridir. Bazı mekanlar çalışan anime kızlarına temel psikoloji eğitimi verir.
Böylece müşterilerin ruh halini anlayıp ona göre konuşabilirler. Mekanda gece başlamadan önce o akşam hangi senaryonun oynanacağı belirlenir. Kimi zaman bir aşk hikayesi, kimi zaman da temanın konusu macera olur. Bazı mekanlara girmek için kapıda bir şifre söylemeniz gerekir. Bu mekanın gizemini arttırır. Gözlerini büyütme, başını hafif yana eğme, tatlı gülümseme. Bunların hepsine önceden çalışılmıştır. Kostüm ve makyajın altında üniversite öğrencisi veya part-time çalışan sıradan genç kadın olabilir. İçeri girdiğinizde kendinizi bir anime sahnesinde ya da başka bir evrende dolaşıyormuş gibi hissedersiniz. Bazı anime kızlarını görmek için önceden rezervasyon yapmak gerekir. Parfümler bile seçilirken karakterin kişiliğine uygun kokular tercih edilir. Sürekli gelen müşterilere özel kartlar verilir. Belirli sayıda ziyaret sonrası özel bir hediye veya ekstra sahne hazırlanır. Noel'de elf veya geyik, Cadılar Bayramı'nda vampir veya büyücü kostümleri giyilir. Anime kızları müşterilerin seçtiği şarkılarla birlikte onlara eşlik ederler. Bazı tur şirketleri rehber eşliğinde bu mekanları gezdirir. Ek ücretle anime kızının sizin için hazırladığı mini bir hikayede başrol olabilirsiniz. Bazı müşteriler anime kızlarının sosyal medya hesaplarını gizlice takip eder ama mekan dışında iletişim kuramaz. Mekanların her köşesinde güvenlik kamerası bulunur. Bu hem çalışan hem de müşteri güvenliği için önemlidir.